Evet, şimdi hayvanların birleşimi nasıl olur? Timsahla sinek kuşu. Hazır mısınız? üç, iki, bir, action. Başlıyor. Wow, muhteşem bir görüntü. Gorille yengeç birleşsin mi? Terminator, vay yavrum vay, şu kollara bak gücü. Manyak bir savaş makinesi yok. Arka ayaklarına dikkat edin. Başlasın. Hadi bebeğim. Sıradaki. Oo. Şuna bak şuna. Wow, kaplanla deniz atı. Oo, enteresan bir şey. Başlasın. Vay yavrum şu asalete bak lan. Deniz atı manyak bir şey oldu ha. Şöyle bir hayvan olsa dünyada var ya. Paha biçemem ya. Oo. Köpek balığıyla neydi bu, kertenkele mi? Onun büyüğü. Ana. Wow. Elektrik balığıyla çita. Oo, güzel. O ne? Wow, ejderha. Wow wow wow. Oo, şu enteresan bir şey olacak gibi. Ana. Pek güzel olmadı. Dinozorla kanatlı dinozor. Hmm, çok korkunç. Wow, uzun gagalı bir şey olur. Dediğim gibi. Çok çirkin oldu ama. Sıradaki bölüme bakalım arkadaşlar. Geri diyelim ve başlayalım. Kaplumbağa ve kaplan. Oo, gerçekten manyak bir görüntüydü ya. Kaplanla dinozor. Kaplanla ne birleşse güzel oluyor aslında ya. Renginden dolayı mı, tipinden dolayı mı? Kaplanla. Oo, köpek balığı. Kaplanla neydi, deniz anası mıydı bu? Wow. <laughs> Evet, ama bu kartal güzel olur ha. Gerçekten güzel oldu. Oo, hadi yavru ceylan. Oo, bu ne lan? Manyak bir görüntü. Enteresan birleşimler. Bir de buna bakalım. Oo, robot gibi bir şey oldu. Oo, bunun ha robot hali. Oo, wonderful. Wow. Du, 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 du. Evet, şimdi de kaplanla koç, ejderhayla ayı. Güzel olmamış bu. Onu iyi yapamamışlar. Bu enteresan olmuş. Bunu beğendim. O samurayın birleşmişi. O şey neydi lan bu? Ninja kaplumbağalar. Ha, kimyasal bulaşıyor timsah. Wow. Güzel oldu arkadaşlar. Manyak bir şey oldu. Sayfamı takip edin, böyle videolar izleyelim. Come on, come on, come on, come on.